Şu kalıntı doğru mu acaba?
Açılıyor işte daha 11. aya kadar böyle.
Sular 7. ayda iyice çekilmeye başlıyor diyorsunuz.
He he he.
Bu sene daha fazla ortaya çıktı sanırım.
He, daha fazla ortaya çıktı. Onun için su efendi şey oluyor.
He.
Yani burası zamanda araziymiş.
He. Hı hı.
Bu baraj bağlanacak. Burada Gübe köyü. Burada kalkınacak. Efendim böyle suyun altında.
Suyun altında kalmış.
He, suyun altında kalmış. He.
Hı.
Burada büyük bir tarih yaşanmış. Buralar şimdi yıllardır varmış buraya yani. Orada her bir taşın büyüklüğü senin şu arabanın üstünde tavandan büyük. Aynı tiyatro gibi bak, basamaklar çıkmış bak belli. Yaşanmış işte orada bir şeyler. Bunlar çıksa iyi olur yani meydana.
Orası bir antik kent aslında.
Antik ya öyle deniyor. Bak buralarda hep bunların mezarları var. Bak şuralara gidin. Hep mezar taşları var. Bak şu buruna bakın. Hep mezar. Yani isteriz yani.
Açılması için baraj düşük kalması gerek. Mesela şuraya derler Çelteyen Bağı derler. Orada da çok büyük yaşantılar olmuş. Yani burada bilmiyor biz yani. Bizim çocukluğumuzdan beri aynı bura böyle. Biz kilise olarak biliriz ama artık neydi? Bak aşağıda da taşlar var. O da aynı bunun gibi diyorlar. 1955'te baraj bağlanmış. Gene aynı diyorlar. Onun altında zindan vardı diyorlar eski adamlar. Burada öküz güderdik diyorlar. Orada zindan vardı diyorlar. Bir sene hüsü hüsü oradan geçtim. O taşların başına da çıktım böyle. Eğer bir taş koca koca o tarihten al gelmiş o taşlar.